Arkadaşım başına burada bir şey var. Burada bir şey var. Bakalım ne? Piu. Aa, ateş ediyor. Ayşem içeri girelim mi? Olur kardeşim. Şöyle. Allah bir dakika lan, yürüyor lan bu. Allah dur bir dakika kardeşim. İlk kardeşim şöyle giriyor. Ah. Kardeşim şöyle. Allah bir dakika yürüyor lan bu. Yürüyor. Allah. Allah. İyi kardeşim şöyle. Allah bir dakika lan şapkam. Aa kardeşim bu yürüyor. Allah Allah. İyi. Ay hemen arkaya. Allah. Allah. Hava geçti kardeşim. Ay kaya. Ay ya kardeşim. Ay kardeşim ben ne geliyorum? Kardeşim bir de otomatik şey de var ha, farkında mısın? Otomatik de mi var bunda? Evet kardeşim otomatik de var. Bayağı yeni bir şey bu. Böyle eski olduğuna bakma kardeşim. Kardeşim. Diyorsun yani. Evet kardeşim. Allah bir de Allah. Allah bir dakika bir. Aa! Lan dur lan dur lan kendimi hissetmeye çalışıyorum. Allah kardeşim. Ayşem şu bütün tuşlar basar sakın olma. Ayşem yapma. Ayşe. Arkadaşım uçuyoruz. Uçuyoruz kardeşim. Kardeşim. Aa, götüm dışarıda kalmış. İyi kardeşim.
Kardeşim. Allah bir dakika lan, bu değil lan bu. Bu. Allah kardeşim. Kardeşim bir dakikada bir şey yapacağım. Ne yapacak kardeşim? Allah kardeşim Allah. Allah kardeşim Allah dur. Hayır lan kardeşim ne yapıyorsun? Allah. Lan. Lan. Kardeşim kardeşim kardeşim. Allah. Allah. Durime. Yakasira hamester durime. Hakati hakati tahiri. İyi kardeşim. Kardeşim gel gel kardeşim. Bu eski kullanılan helikopter var ya. Onlardan koyayım ben kardeşim. Evet kardeşim. Kardeşim. O eski helikopterlerden, askeri helikopterden kardeşim hemen çok geliyorum. Tamam kardeşim çaldım. Bir de kardeşim. Kardeşim bunu nasıl getirdin lan? Kocaman bir şey. Kardeşim merak etme. Allah kaybolmuşum. Ay nasıl konuşuyor? Ben konuşuyoruz işte. Kardeşim uçuyor, uçuyoruz kardeşim. Allah uçuyoruz. Allah oh hayır. Allah. Neden? Oy bu tiş çıktı da duke. Şey. Allah.
Lan şimdi de işe yaramadı ya. Bu ne lan, at şunları, at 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 at. Kardeşim. Kardeşim ne yapacağız? Bilmem kardeşim, bilmiyorum kardeşim ya, bilmiyorum kardeş. Allah beni niye buna kardeşim? Özür dilerim kardeşim. O sırada annelere gelir. Kardeşim arkada. Lan lan lan, arkamda ne var? Anne sen misin? Ulan ben size demedim mi lan benim helikopteri kırmayın diye. Ay! Ay. Allah ya şey nasıl ne vuruyorsun? Allah bir dakika. Sen görürsün lan. Annene karşılık mı çıksın lan? Haydi ki şi şi Allah hay. Oh, lan niye kafa atıyor oğlum? Hi. Hi. Sizi gibi çocuk hep ne koyayım? Benim helikopteri çalıyorsunuz, bir de askerden helikopter çalıyorsunuz ya. Lan ne lan? Lan lan arkamda bir şey var gibi. Bir şey hissediyorum arkamda. Lan tövbe tövbe. Aa, tövbe tövbe estağfurullah. Aa. Lan lan sana bir şey soracaktım. Ay bir şey soracağım. Ey söyledim, söyle söyle ne olur söyle, hadi ne olur söyleyin. Bir gelirim ben seni. Sen bu popüler çocuklar var ya. Aa, aa. Benim baltamı çalmışlar. 32 tane insan öldürmüşler. Adam 31'i de tamamlamışlar ha. Neyse. Bayt, oğlum cebindeki o baltayı çıkar. Aa, tamam anne. Hadi oğlum çıkarsana. Anne. Anne. Ah. İyi ya balta var ya.
Tam sen öldürecektin. Sonra elimden baltayı aldı. Evet. Şimdi. Hadi okey. Ay. Ay. Ay şimdi bir şey koydu şurada. Hadi okey. Hadi puşi. Ay. Ay. Sen çok ölmeye başladın. Sana normalde köfte patates yapacaktım. Artık sana nah yaparım. Ay. Ay. Onlar. Onlar. Hayır yapmıyorum. Hayır. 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 Yapmayın öyle, hadi yapacağım. Lan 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 lan. Hayır. Lan bunlar şimdi değil mi lan? Popüler çocuklar değil mi? Hey ne yapıyorsun? Ezik. <laughs> Lan oğlum sizin kıyafetleriniz nerede? Ben ne demeyeyim ya, kıyafetlerimiz uçtu gitti. Herhalde kartallar aldı gibi ya. Oğlum en arasında kartal yok ki. Ay kartal diyorum ya, martılar var. O Melons'ta martı bile yok. Kuş var kuş. Orada kuş diyoruz biz. Lan kardeşim. Lan! Lan! Kardeşim attık sen misin? Evet kardeşim ne oldu? Kardeşim. Lan lan git lan şiş lan lan. Ya git ya. Kardeşim kardeşim arkana baksana kardeşim. Ne oldu kardeşim? Kardeşim arkana hı? Korkuyorum. Yeni kafanı.
Karşımın arkamı. Lan. Ay bu değil miyiz lan? Hayır lan. İlk bir geldik. Yalan atma lan. İlk biziz. Biz sonra sizsiniz. Aynen. Aduke. Aduke. Puçu. Bu ne yapıyor lan? Bu deli. Bu delidir. Ay bu delidir. Aduke. Puçu. Lan aynısını yapıyorlar Aduke. Puçu. Aa, onu dövene kadar ben de seni döveyim bari. İyi, benim küçük Aduke. Oo. İyi, puşi, a. İyi, iyi. Aa, şu. İyi. Başka yeteneklerim var mı lan? Ezik. Vallahi tabii ki de. Yedi. Ne lan başka yeteneğin? Osuruk gücü. Lan osuruk gücü. Osuruktan nefret. Lan o benim gücüm. Sen nasıl yapabilirsin onu? Lan hadi okey. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Kardeşim altıma sıçtım galiba. Niye? Böyle kardeşim. Bir dakika kardeşim. Ha kardeşim. Nerede kardeşim? Ha kardeşim. Kardeşim altıma çok sıçtım. Niye lan oğlum niye? Ne yapıyorlar? Aduki. Lan öyle bir kapatma tuşunu kapatacağım. Kapatacağım orayı. Hayır. Kapatacağım burayı. Kapatma tuşu nerede? Kapatma tuşu hemen yapılıyor efendim. Kapatma tuşu. Ayar basma. Hadi okey. Lan. Lan.